Senin bu kadar borcun var. Hala kazalara da bakmadan ne yapıyorsun? Gelenle yiyorsun, gidene kahve ısmarlıyorsun, sokaktan gidene gel hele biraz konuşalım. Ya senin konuşmaya ne mecalin var? Senin her şeyin harama girer. Önce kazalar. Bir tek çoluk çocuğunun helal nafakasını temin için zaruri çalışman, maaşın için çalışman, geri kalan mecburi uykun, uyumasan ne işe gidebilirsin, ne namaz kılabilirsin. Uykusuzluk kötü bir şey. Adamı sarhoştan beter eder. Zaruri, zaruri neyse onları yapacak. İçinizde bayağı kaza namazı borcu olanlar vardır. Kaza borcu olan el kaldırsın demiyorum. Sakın ha! Günahınızı teşhir etmeyin. Benim şu kadar borcum var falan. İyi halt ettin. Bir de millete mi reklam yapıyorsun? Sus! Allah'la aranda tevbe et, istiğfar et. Kimseye de namaz borcum şu kadar var falan deme. Günahını gizle. Günahını gizle. Onun için e, vardır mutlaka çok kaza namazı olanlarımız. Bur- burayı Mevla duyurttu size. Bunu şimdi bütün dünyada duyurtacak. Bunu sohbet kayda alınıyor, o kayıtlar paylaşılıyor. Bu çok önemli bir şeydir. Bu kadar net ilk, ilk burada konuşuldu ki başka iş yapması haram olduğuna dair. Belki evvelce de konuşmuşum. Bu sizin için çok önemli. Sizin ilk işiniz bu. Benim de ilk işim bu. Çünkü varsa benim borcum, kaza borcum. Ha ben kaza borcumu hatırlamıyorum. Yok. Yok ama yine bir şey öğreniyorum. Ya diyorum bunu buradan yanlış mı yapmıştım acaba diyerekten bu sefer arada bir böyle üzerime kalan son öğlen, son ikindi, son sabah yine arada hatırladığım bir şeyleri telafi etmeye çalışıyorum. Ya İmam-ı Azam radıyallahu teala anh Efendimiz abdest alırken şu ayak, bu ayakla bunu yıkayacak. Parmakların arasına, şu ayak parmakların arasına su hilallayacak demek, su sokacak. Yani arada kuru kalmasın. Bu sünnettir, müstehaptır. Çünkü yıkadıktan sonra farz yerine gelir. Su her yere değdikten sonra. İğnenin başı kadar kuru yer kalsa abdest olmaz. Gusüldeyse gusül olmaz. Cenabet gezersin Allah muhafaza. Ama su değdiği halde hilallamak lazım. Nasıl hilallayacak? O hususta bir hadis-i şeriften bir rivayet görmediği için otuz sene ne yapmış? Yukarıdan doğru, parmakları yukarıdan aşağıya doğru hilallamış. Bir şey yok. Mesele hilallanmış, mesele müstehap yerine gelmiş, mesele su yerini bulmuş. Ama sonra sahabeden, tabiinden ona bir rivayet ulaşmış ki meğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yaparmış? Alttan yukarı doğru Parmakların arasını hilallarmış. Hadi bakalım koca İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu teala otuz senelik o abdestlerle kıldığı namazı tekrar kılmış. otuz senelik. Ya burada bir farz ihlal olmamış. Vacip ihlal olmamış. Sünnet derken kuvvetli bir sünnet şeklinde olsa zaten herkesin bildiği bir şey olurdu. Müstehabba taalluk eden bir rivayet gelmiş. Bunu işte e, İmam Rabbani bütün ulema beyan ediyor. Bu kadar hassas. E sana ben o kadar hassas ol diyemem. Ben de o kadar hassas olamıyorum zaten. Durumumuz icabı. Nerede? Ama bir insan yani hele bir de kazaları bırakmış, yan gel yatmış yatıyor, ha iyi konuşuyor. Ya sen ölmek üzeresin hepimiz. Hepimiz ölmek üzereyiz kardeşim. Biz hepimiz namzetiz. Merhum namzetiyiz. Merhum namzetiyiz. Her an gittik gideceğiz ya. Bu kadar bir şey. Ben nasıl açık hesap? Namazın hesabını veremeyenin kabri ateş dolacak. Bak kabirden başlıyor. Sonra cehenneme girersin, yanarsın. Her vakte seksen sene falan çıkarsın, cennete gidersin. İmanı kurtarabildiysen cennete gidersin. Ona bir şey diyemeyiz. Ebedi kalmaz Müslümanlar. Ama imanlı ölebilir misin? O ayrı bir mesele. Ama Mevla Teala bir kulunu görürse ki başladı kazalarını kılma, hiçbir boş vakit zayi etmiyor, her e, fırsat bulduğunda efendim kerahat vakitlerinde işte hangisinde kaz, kaza kılınır, hangisinde kılınmaz onları da öğrenmeniz lazım. Ona göre devamlı kazalarını kıldı. Geri kalan vakitte hanımına bir nasılsın için benim çoluğun çocuğu zaruret dışında keyfe kaçmadı, hep kaza namazlarını kıldı. Kaç senelik kaza var? otuz sene. Bu ne yaptı? beş sene sonra öldü. Ne kaldı? yirmi beş senelik kaza borcu kaldı. O zaman Allah Teala buyuruyor ki, nasuh üzere tevbe ettikten sonra bir vakit bile namazını kazaya bırakmadığı için, bir de ömrü yetseydi bunların hepsini kaza edecek şekilde ciddiyetle amel etti, hesap tuttu, defter tuttu, yazdı, çizdi, kazalarını kılmak üzere azmetti ama eceli geldi, ömrü kifayet etmedi, Mevla onu bağışlayabilir. Mevla'ya kimse hesap soramaz. Bağışlaması da kuvvetle umulur. Çünkü neden? Son amellerine bakar, gevşeklik yapmadıysa. Ama ara sıra kazasını kılarak, gevşeklik yaparak, başka işlerle uğraşarak o yirmi senelik, otuz senelik kazadan bir senelik kılmış, iki senelik kılmış, dolu bırakmış. E Mevlana'ya bakar, e bu şimdi gevşekten almış, ciddiye almamış, kabir azabını ciddiye almamış, cehennem azabını ciddiye almamış.
Ha iyi gülebilmiş, konuşabilmiş. Bu da sıkıntı var. Ha onun da hesabını affedebilir mi? Affedebilir. Allah'a hiçbir şey kimse vacip edemez. Affedebilir. Ama onu cehenneme gönderip de vakit başına yakar mı seksen sene? Yakabilir. Ya da biraz yakıp çıkarabilir mi? Çıkarabilir. Müslüman hakkındaki durum bu. İmansız ölse onun hiç çıkmayacağına karar vermiş, kararını da bozmayacağını beyan etmiş, onlara hiç ilaç yok. Allah Teala Tokat'ta da, Türkiye'de de, İslam vatanlarında da bir kafir, bir müşrik bırakmadan hepsine ehli sünnete göre iman nasip eylesin, itikat nasip eylesin, ölmeden dönmelerini nasip eylesin, onlara tebliğ ulaştırmamızı nasip eylesin, kalplerine yumuşaklık ihsan eylesin. Amin. Dua edeceğiz. Tabii ki Tokat'ta kafir, müşrik yok mudur? Vardır. İstanbul'da yok mudur? Çoktur. Yani herkes Müslümanım diye demekle Müslüman olmuyor. E, iman şartlarını inkar eden, ehl-i sünnete göre zaruriyat dini inkar edenler müşrik oluyor. Kimisi mürtet oluyor. Evvelce inandığı için sonra mürtet oluyor. İmanlarımızı Allah'a emanet ederiz. Rabbim muhafaza eylesin. Amin.